Aslında donanma atabiliriz ha. Bir el donanma atalım. Uzun zamandır donanma atmıyordum ha. Birkaç aydır atmıyordum hatta diye hatırlıyorum. Ne zaman attığımı bile hatırlamıyorum. Ha şey geldi. Mayon hakimiyet geldi. Bu var elimizde tek. Dertlilik. Yapacak bir şey yok. otuz yedilik topumuz var. üç nokta yedilik flakımız var yani. <laughs> Almanız çünkü.
Alle Mann auf Gefechtsstation. Motoren, Höchstgeschwindigkeit.
Motor Shrine. Sesleri yenilediler. Yenilemişlerdi bayağı bir birkaç güncelleme önce. Güzel o. Güzel. Ses güzel. De şey kötü ya. Haritayı bilmiyorum.
Ruder Steuerbord.
Ei, Steuerbord, Steuer.
Top sesiydi. O adamın yanındaki adamın topu iyi çalıştı. O smoke'umuz bayağı fazla ya. Bu geminin bu kadar yoktu diye hatırlıyorum.
Schwerer Kreuzer. Voraus. zehntausend Meter.
Kampfstationen! Feind gesichtet! Ziel identifiziert. Schwerer Kreuzer.
Mesafe künyesi attım. Yani kendim için mesafe künyesi attım. Bu oyundaki her şeyi siz yapmanız gerekiyor. Bakacağım sadece. Doğru konumlandırmam. Hmm, öne. İki açı öne yapacağız. Şöyle bir şey gelecek. Evet bak. Mermi şeyini silmişler. Biraz daha şöyle. Dön. Göze ateş ediyorum.
Zerstörer. Voraus.
Bilerek dönüyorum ki mermilerinden kaçmaya çalışıyorum. Benim mermilerimi düş. Kendi mermilerimi anlamıyorum ha.
Vurdum. Bacayı vurdum. Bacayı vurma kızını düşürtürür.
Zerstörer! siebentausend Meter.
Sadece çok az mermi atıyoruz. Hani bu adamı biz yıkamayız. Şuraya. Geri geri yapıyor. Şu an bir uçak savar gelse onun var ya. Keskinliğini çıkartana kadar döver.
Zerstörer! Steuerbord! dreitausend Meter!
Ruder, Hart, Backbord!
Ein.
Ruder auf Null!
Drei, Ruder auf Null.
Reparaturtrupp, Schadenskontrolle beginnen!
Torpedo los.
Yere kaçıyorum. Yanıma adam geldi.
Brennende Abteile unter Kontrolle bringen!
Zerstörer! Voraus!
Döndür. Döndür topu.
Ruder, Backbord!
Ein, Backbord steuern!
Beni sıkıştırıyorsun. Beni sıkıştırıyorsun.
Voller Kraft rückwärts!
Karaya oturdum. Manyak herif.
Torpedorohre bereit machen.
İyi sağlam dayandık ha.
Yapacak hiçbir şeyim yok yani. yirmilik topumuzla alalım. otuzluk top, yirmilik topla. on beşlik top daha fazla değil ya. Şöyle yaparsak daha iyi olur o zaman. Ya da bombardıman uçağı mı alsak? F V ve H, H falan vereceğim diyor da. Bombardıman uçağı alalım ya. Puanımız var. Tekrar doğamayacağız zaten. Ya bu vereceğin uçağa tükürem ben senin. Vallahi vereceği uçağa tükürem ya. Çok kötü verdi. Çok kötü verdi. iki kilometre kadar yukarı çıkmak zorundayız ya. Hantal bir şey verdi ya. Bu uçağı az kullanmadım ama. Güzel bombardıman uçağı. Uçak savarlar elinde sonunda beni vuracak abi gidişle. Çünkü altıma girmeye çalışıyor. O vurur yani. Elinde sonunda vurur. Şu büyük şeye vuracağım. Büyük abiye vuracağım da. Dayan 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 dayan. Bir küçük daha. Tamam. Şöyle açalım. Dalga geçelim yani. Nice bro. Nice. Nice.
Kilimizi aldık. Bence bu Word yani bilmiyorum yani. Buna da laf edecek varsa bilmiyorum yani. Gemi böyle oynanır. Büyük gemi patlattık lan. Şaka değil ha. Büyük gemi patlattım ya. Üç gemimiz var. O gemiyi nasıl yok ettik bilmiyorum. Torpido mu vurdu ya? Bir tane adama torpido mu vurdu? Eskiden torpidolar çok hasar veriyordu. Artık torpidolar hasar vermiyormuş o kadar da. Ama gayet iyi maçtı. Buraya alır YouTube'a atarım deniz gemi oynama diye. Hatta gemi oynama değil de büyük ihtimal geminin adını yazarım. Neyse, YouTube'a da buradan selamlar. Şunlara baksanıza ya, canavarlar. Pıt yaptı bak. Şunu az önceki geminin yanında pıt yaptı. Abi sana şey yapıyorlar. Adam kamikaze yapıyor. Amerikalı kamikaze yapıyor. Bak bak bak. Sürttürdü. Ateş serbest. Yakın mesafedeki şeyi vuramıyor musun? Ciddi misin sen? Otomatikten vur. Şeyden vur. altı iki yap. Böyle durumlarda altı ikiye basın. Ya, ana bataryanız eğilmiyor. altı ikiye basın. Küçük bataryaları geçin. Onunla vurun adamı.